The normal skeletons of these.
Arkadaşlar, Indiana'dayız.
Touch them, Henry.
Şimdi bir gaz istasyonunda, benzin istasyonunda durduk. Şuradaki şekilleri göstermek istiyorum sizlere. Ne kadar orijinal. How much?
This.
What you gonna do with that?
I'm gonna open it as a credit card.
Bunlara bakın. Müthiş ya, müthiş. Çok beğendim bunları.
But Daddy.
Ve yaklaşık on beş yirmi dolar civarında arkadaşlar bunlar.
Daddy. Then put it back in the
Çok hoşuma gitti ya. Yani
Go.
şu bardağın, bardağın işleme, işlemesine bakın. yirmi dolar ama şunun güzelliğine bakın ya.
Oh yeah.
Müthiş müthiş. Adamlar yapmış aga.
<laughs> Look at like I'm Mickey Mouse.
Burası Indiana.
Oh yeah. You need to find me.
Şöyle de yapayım.
Welcome, professional drivers. As a courtesy to other drivers, please pull forward from the diesel islands when you finish fueling. Thank you.
Evet. Burası böyle. Bir de şunları da göstereyim.
Oh yeah.
Şurada harika bir cam kılıç gibi ejderhaya bakın. Of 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 of. Çok harika şeyler var ya. Çok harika. Vay be, ben küçükken bunlardan satardım babamla. Karaoğlan Parkı'nın önüne gidip satardık şunlardan. <laughs> Vay be. Küçükken dedim de beş yaşındayken.
Uh,
Neyse. Şurada hayvan gibi bir
oh yeah.
çocuklar durmuyor ki ya. Neyse. Oğlum, oğlum, oğlum. <laughs> Şunlara bak. <laughs>